Nasıl şimdi? Geldik tamam. Dur yazılar ekrana vermeyeyim. Belki de ondan da yapabilir ha. Aleykümselam. Yeniden açtık ya. Az önce canlıyayın ama bulanık da az. Şimdi nasıl? Yine bulanık mı? Allah Allah. Niye böyle oluyor bilmiyorum çocuklar. Gerçi hava da yağmurda mı? İnternet ama bende aa, şey üç iki diş çekiyor. Mobil veri yapabilir ya. Neyse bugün yayın yapamayacağız gece anlaşıldı. Neyse kardeşlerim, e, mobil veriye bakıyorum. Ben dışarıdayım zaten. üç diş çekiyor internet benim. Tamam mı? Yarın yapacağız akşama doğru, tamam. Böyle de yayın olmaz. Çok düşük. Devamlı düşüyor çünkü bakıyorum şu anda. Hakikaten berbat yani. Ayarları da yükselttim her şeyi. Evde değilim çünkü başka bir yerdeyim. Görüşürüz, tamam mı? Bugün yayın yatış. Yarın yapacağım. Hmm, bilginiz olsun. Görüntü berbat. Baksanıza hep ben de bakıyorum şu anda telefonda. Daha yüksek kaliteye aldım ama yayın kalitesi berbat. Böyle de yayıncılık olmaz. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz inşallah. Tamam. Berbat bir yayın var çünkü maalesef böyle yayıncılık olmaz.